Beyaz çizgiyi tamamen aracımıza paralelliyoruz. Silgecin ucunda gibi görerek dümdüz bir şekilde gidiyoruz.
Hı hı. Aynen hocam. Şu an silgecin tam ucunda görüyorum.
Hı hı, hı hı. O şekilde.
Evet, yirmi bir bize ait olduğu için yirmi bire giriyorum.
yirmi bire girebilirsin. Evet, birden yirmi bire kadar bize ait.
Hı hı. Debriyajımı tuttum hocam.
Evet. Burada kelebek camımıza o dubanın yazılı olan kısmına denk getiriyoruz.
Hı hı. Evet hocam.
Şimdi tam sağ yaparak geri geri geliyoruz. O yazılı dubayla aracımızı böyle V şeklinde kırk beş derecelik bir açı kısmına getiriyoruz. Arka kapı kolumuzu da kaldırımın üzerinde gibi görecek pozisyonda. Şimdi tam sol yaparak girişimizi gerçekleştiriyoruz. Tamamdır. Şu an parkımız olmuştur.
Hı hı. Şimdi sol sinyalimi verdim hocam.
Şimdi sol sinyalimizi verip çıkışımızı gerçekleştiriyoruz.
Vitesimi bire attım.
Aynı tam sollu bir şekilde çıkıyoruz. Duba ile aynamızı kurtardıktan sonra sağ manevra yaparak yolumuza geçiyoruz.
Araba var mı diye kontrol ettim hocam.
Evet, omuz bakışını mutlaka yapıyorsun.
İleride gitse olur hocam. Burada hiç durmaz.
Hı hı. Tamam. Buraya gitme, daha aşağıya in.
Tamam.
Rahat olsun. Yine aynı şekilde beyaz çizgimizi düzlüyoruz.
Hı.
Şimdi beyaz çizgiye paralel bir şekilde durduk. Kelebek camına dubanın köşesini denk getirdik. Tam sağlı bir şekilde kırk beş derecelik bir açıyla giriyoruz. Arka kapı kolunu kaldırım üzerinde görene kadar geri gelip sonra tam sol yapıp girişimizi gerçekleştiriyoruz.
Bu şekilde sarı çizginin üzerinde ve ötesinde olunca sınavı geçmiş oluyoruz. Kaldırıma değmemek şartıyla, dubalara değmemek şartıyla. Yine aynı şekilde tam sollu bir şekilde dışarıya çıkıyoruz.